Merhabalar sevgili Koç burçları. Bu videomuzda 15 Mart haftasının burcunuza olan genel etkilerinden bahsedeceğim ve söz verdiğim gibi tabii ki de etkisi altında olduğumuz için aslında 13 Mart Balık yeni ayından ne şekilde etkiler alıyor sizin burcunuz, bunlara da değineceğim arkadaşlar. Bu hafta öncelikle çok güzel bir hafta. Çok güzel destekleyici açılar var. Tabii ki doğum haritanız bir bütündür, size özeldir. Dolayısıyla ben burada genel etkilerden bahsediyorum. Doğum haritanızda öyle kombinasyonlar vardır ki burada olasılıkları görmemiş olabilirim. Ama dediğim gibi genel itibariyle gökyüzünde güzel etkiler olduğunu söyleyebilirim gönül rahatlığıyla. Şimdi siz bu yeni ayı 12. ev konunuzdan alıyorsunuz. Yeni aya kadar, yani şu Şubat ve Mart ayında, Mart ayının böyle başlarına kadar ilişkiler konusunda, kendiniz konusunda, gizli düşmanlıklar konusunda böyle biraz sorunlar yaşamış olabilirsiniz. Ondan sonra biraz daha depresif olmuş, biraz daha bir şeylerin belirsizliği sizi üzmüş, içe yöneltmiş olabilir. Artık bu yeni ayla beraber içsel motivasyonunuzu kazanıyorsunuz ve bir şekilde kendinizde o gücü bulup yeni kararlar alıyorsunuz. Ama bu kararları daha çok nasıl alıyorsunuz? İçsel olarak alıyorsunuz arkadaşlar. Peki bu kararları uygulayabilecek o aksiyon ve motivasyon gücü size ne zaman geliyor? Aslında 17 Mart itibariyle bu gücü kendinizde bulmaya başlıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü sırasıyla şimdi teknik bilgileri sayacak olursak 16 Mart'ta Merkür Balık burcuna geçiyor. Yine sizin 12. ev konunuz. Sonrasında asıl 20 Mart'ta Güneş, 21 Mart'ta da Venüs sizin burcunuza geçiyor. Dolayısıyla 17-18 Mart'tan itibaren bu yeni ayda içsel aldığınız kararları yürürlüğe, uygulamaya sokacağınızı söyleyebilirim. Çok şanslı etkiler altındasınız bakın genel itibariyle. Şimdi Güneş Venüs sizi destekliyor. Ondan sonra tek bir sorun var. Hani gölge taraflardan da bahsetmek istiyorum. Dikkat edilmesi gereken taraflardan. Çünkü olumlu taraflar zaten var. Şimdi Merkür Balık burcunda, tamam mı? Merkür Balık burcunda biraz böyle zihinsel olarak kafamız dağınık olabilir, konsantrasyonumuz bozuk olabilir. Daha böyle kontrolümüz dışında bir şeyler gelişebilir. Yani işte bir şeylere düşünmeden karar verebiliriz. Ya da insanları yanlış anlayabiliriz. Biz kendimiz yanlış aktarabiliriz. Bunlar biraz gölge taraflardır. Güneş de Venüs de Koç burcunda atak yap diyor, girişim yap diyor. Dolayısıyla ne oluyor? Zihinsel olarak bir şeyleri kontrol etmeden, tam net doğru kararlar veremeden girişim yapma gibi bir olasılığınız da var. O yüzden bu zihinsel faaliyetlerinize dikkat etmenizi naçizane tavsiye ediyorum. Çünkü o aksiyon ve motivasyon gücü sizde var. Ama zihninizi toparlama konusunda, iletişim konusunda bir takım aksaklıklar da yaşayabilirsiniz. Peki iyi tarafları nedir bunların? İyi tarafı tabii ki sezgileriniz çok kuvvetli, rüyalarınız haberci ve belki arkanızdan böyle gizli düşmanlıklar, dedikodular falan duyuyor olsanız bile bunlar sizi çok da böyle kötü anlamda etkilemeyecek diyebilirim.
Onun dışında şimdi haftanın başında dediğim gibi biraz daha içselsiniz. Biraz daha sezgilerinizle alakalısınız. Biraz daha böyle kendi kendinize, kendi başınıza kararlar veriyorsunuz. 16 Mart itibariyle ayın Boğa burcuna geçmesiyle beraber artık o şifalandırıcı, destekleyici etkileri hayatınızda hissediyorsunuz. Kimisi para konusunda, kimi koç burçları, kimi koç burçları aşk ve ilişkiler konusunda, kimi koç burçları sadece kendilerinin hani kendileriyle alakalı, kendilerine verdikleri değerle ilgili olumlu, güzel gelişmeler yaşayacaklar. Sonrasında 18 Mart'ta Mars'ın Şiron'la sekstil açısı sizi çok güzel destekliyor. Yani kendinizi ilgilendiren her türlü konuda, işte sorunuz ilişki mi, iş mi, eğitim mi, işte iletişim mi neyse bu konularda doğru aksiyon alabileceğinizi, bu aksiyonla kendinizi şifalandırabileceğinizi söyleyebilirim. Kimi koç burçları bu tarihlerde bu hafta eğitime başlayabilir, bir seyahat planlayabilir, yakın çevreyle bir girişim yapabilir. Kimi koç burçları evlenebilir, imza atabilir, yeni bir işe başlayabilir. Böyle bir durum söz konusu. Dolayısıyla gökyüzü bu konuda sizi destekliyor. Doğru aksiyon almanız adına. Yine Venüs'ün Plüto ile sekstil açısı var 18 Mart'ta. Bu da ilişkiler ve para konusunda güçleneceğinizi aslında bize gösteriyor. Ve burada biraz böyle gizli bir yardım, görünmeyen bir el size yardım ediyor olabilir. Bu da sizi olumlu anlamda dönüştürüyor ve güçlendiriyor olabilir arkadaşlar. Bu da bir olasılıktır. Sonrasında ayın Yengeç burcuna geçmesiyle beraber 21 Mart'ta hafta sonuna doğru biraz daha sanki kendinizi güvende hissediyorsunuz, konfor alanınızdasınız, aile, ev, yuva konularındasınız. Yani hem gündem kendinizsiniz çünkü Güneş de o esnada Koç burcunda, hem de bir yandan aile bireyleriyle güzel vakit geçirme, işte güvende olma, bu tarz konuları da deneyimleyeceksiniz diyebilirim. Yine Merkür'ün Uranüs'te olan sekstil açısını 22 Mart'ta deneyimleyeceksiniz. Burada 20 Mart, böyle 20 Mart 22 böyle haftanın ortasına sonlarına doğru çok böyle aklınıza dahiyane, çılgınca güzel fikirler gelebilir. Ondan sonra hani böyle hiç böyle gelmedik şeyler gelebilir. Orijinal fikirler aklınıza gelebilir. Bunu da değerlendirebilirsiniz. Yine 22 Mart'ta aslında haftanın sonunda Mars'ın Satürn'le olan üçgen açısı da çok çok güzel. Burada hayalleriniz için, idealleriniz için sosyal çevreden destek görme, yakın çevreden destek görme ya da eğitim, teknoloji, sosyal medyada belki bir iş yapıyorsunuz, internetle alakalı bir iş yapıyorsunuz belki. Bunlarla alakalı aldığınız aksiyonların nasıl diyeyim size istikrarlı olacağını söyleyebilirim. Bu hafta istikrar da var. Yani gerçekten sevdiğiniz, sizi mutlu eden, çabaladığınız, uğraştığınız, etik olduğunuz konular neyse o konular için alın aksiyonunuzu. Çünkü Satürn'ün desteği ve tutkalı da orada mevcut arkadaşlar. Evet, bu hafta çok güzel bir hafta. Sizin doğum gününüzün olduğu, baharın geldiği aslında bir haftaya giriş yapıyoruz. Dolayısıyla doğum gününüzde en içten dileklerimle kutluyorum sevgili Koç burçları. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere diyorum. Sevgiler.